Vallahi olursa büyük bir başarıya imza atmış olurum herhalde Pembe abla. Kadınsız çocuk yapan ilk erkek ben olurum herhalde. Tarihe geçerim.
Ulan ne bilelim biz senin dost hayatı yaşamadığını?
<laughs>
Ne bilelim biz senin bunu dostundan peydalamadığını?
Sen ne dersin be ana çüş?
Kız hatırlasana. Dün gece meyhanede ne konuşurdu bu kara çocuk? He?
Ya sabaha kadar uyutmaz o ya. Ya mamasını kim yedirecek? Çişini kim yaptıracak? Hayatta olmaz kardeşim. Bana ne ya? Kime verirsen ver.
Haklısın be ana. Dün gece meyhanede bebekten bahsederdi bu.
Belli ki dostuyla konuşurdu. Karı gel çocuğunu al derdi, bu kara çocuk istemez, öyle değil mi kızım?
Doğru dersin be ana. Hatta Ferhat telefonu kapatırken ben bu gece sana uğrayacağım dediydi. Demek gidip bebeği aldı.
Ya saçmalamayın ya. Ya bahsettiğim köpek yavrusuydu ya.
Lan insan aynı palavrayı iki kere yer mi lan?
Aa.
Eşeğoğlusu. Kimden peydahladın bunu?
Ya ne dediğin farkında mısın?
Farkındayım.
Aa! Ya vurmayın ya.
Durun yapmayın ya.
Ya Sultan ya. Ya benim değil.
Dostuna.
Ya çocuk Ferhat'ın değilmiş işte.
Ya vurmasanıza.
Kimin lan peki bu çocuk, senin mi?
Evet benimdir. Ver bakayım şunu. Duydunuz mu? Benimdir.
Senin mi?
Doğrudur, çocuk benimdir.
Ne diyorsun sen Muharrem?
Boşuna kavga etmeyin diyor.
Lan Muharrem, bu çocuk şimdi hakikaten senin mi? İnanmam lan. Peki kimden aydı söyle.
Yağmurlu bir sonbahar akşamıydı. Tek başıma yürürdüm. Birden bir dilber çıktı karşıma. Yağan yağmur o güzel dilberin elbiselerini üzerine yapıştırmıştı.
Muharrem.
Seksapelini ortaya çıkartmıştı. Onu öyle görünce bir hoş oldum. Heyecanlandım. Birden gıcık tuttu.
Aha.
Aynen böyle Yunus gibi öksürmeye başladım. <laughs> Hani gıcık tuttu ya. Hatta öyle şiddetli öksürdüm ki kaşım gözüm böyle oynamaya başladı.
Ya.
Bunu gören Dilber bana gel öksürüğünü geçireyim dedi. Evine gittik. İşte o gecenin meyvesi bu çocuk. Ana.
Allah! Bitti sen var bitti sen.
Ana, ana, ana. Vurma be Menekşe.
Vallahi bitti. Yedim ben seni.
İşaret ediyorsun.
Nasıl aldatırsın beni ha? Ben seni yıllardır beklerim. Sen o sırada elin karılarıyla çocuk doğur ha. Allah!
Dur be Menekşe vurma.
Yaptım seni.
Ya be vallahi yalan söyledim be. Çocuk benim değil be.
Yalan mı söylesin? He? Neden yalan söylesin ha? Aha, aha.
Vur kız oynak balina. Yalan.
Ne yapayım be? Ferhat'la kavga ederlerdi çocuk senin diye. Acıdım Ferhat'a, çocuk benimdi diye yalan uydurdum be.
Kalk Menekşe. Kalk Menekşe kalk. Herif öldü altında zaten.
Ah, ah, ah,
Hadi.
Kalk kız.
ah.
Hadi yürü be, sana demedi mi bu çocuk bu kara çocuktandır diye?
Ah, düşüm.
Haydi yürü dedim sana, kalk.
Namussuz. Allah cezacını versin seni be.
Ya Sultan.
Kalk kız
Ya bir
Bırak be bırak.
haydi.
dakika dur ya.
Bırak.
Ya.
Ya vallahi o çocuk benden değil ya. Baba. Ulan sen de baba deyip durma be. Ne babası? Bak hele baba diyor.
Ay başım anam. Kız ben sana demem mi? Demem mi bu Ferhat babası gibidir diye? Kızım bunların sülale durmaz ha. Ahan da durmadı.
Doğru dermişsin be ana. Nasıl dinlememişim senin sözünü? Ay kafama tüküreyim evet.
Kızım. Bak. Bunu babası da böyleydi. Bana romantik romantik şiirleri yazardı. Baş harflerinde böyle bakardın adım çıkardı. Ben şiirleri okurken o gider karıların peşini kovalardı.
Bu aldatmakla kalmaz, bir de çocuk yapar.
Kim çocuk yapmış be?
Kim olacak? Ferhat olacak, o alçak.
Vay alçak vay. Biz evlenecek bir karı bulamayız. Herifçioğlu çocuk bile yapmış. Helal olsun vallahi. Büyük adam bu Ferhat, büyük adam.
Dede, kötü kötü söyletme beni.
Tamam, tamam kızma be, şaka yaptım.
Bebeğime. Yine susmaz bu. Oynak bir şeyler mi çalsak?
Yeter artıkın. Sabaha kadar çaldım, hiçbir şey çalamam.
Yanlışım varsa düzeltin ama isterseniz bir çocuk parkına götürüp oynatın. Susar belki.
Lan daha yürümesini bilmeyen bebeği parka mı götüreceksin? Sivri lan. Allah cezanı versin be. Aa, Selim'e vurunca susuyor baba. Bak bak.
Hakikaten ha. Komiğine mi gitti bebeciğim?
Ya vurmayın da kardeşim.
Dur bakayım ey başım.
Gel gel
Durun ya, bir durun ya.
Ya Selim dur ya, gel ya.
Tamam, Yunus, ne olacak bu bebeğin hali?
Karakola götürelim. Komiserim ne diyecek bakalım. Dandini dandini dastana, danalar gelmiş karakola. Merhaba komiserim. Bakın size kimi getirdim.
Agucuk gugucuk. Bu ne sevimli şeymiş böyle. Allah bağışlasın. Kimin bu bebek?
Hah, biz aynı soruyu size soracaktık. Kimin bu bebek?
Dalga mı geçiyorsun be? Ne demek o?
Ya şu demek komiserim, biz de bebeğin kim olduğunu bilmiyoruz.
Ne demek kimin olduğunu bilmiyoruz?
Vallahi Ferhat dün gece bu arkadaşı caminin önünde bulmuş.
Caminin önünde mi bulmuş?
Doğru komiserim. Caminin önünde buldum. Baktım etrafta kimseler yoktu. Belli ki biri bulsun diye bırakmışlar. Ben buldum.
Hayda. Gördün mü? Ne yapacağız şimdi?
Bize mi soruyorsun ne yapacağımızı? Bulduk aldık karakola getirdik. Artık siz bakarsınız.
Olur mu öyle şey canım? Yani bir çaresini bulacağız. Annesi babası bulunana kadar siz bakarsınız en iyisi mi?
Ya bebek bakmak kolay mı sanıyorsun komiserim?
Ne var be, bak bak bana. Ver bakayım şunu. Ver ver ver.
Al.
İşte böyle kucağınızda tutarsınız yeter be.
He, o kadar da kolaydı.
Kolay tabii. He, bak işte böyle. Ne oluyor?
Eyvah! Mahvoldum ben. Gitti üniforma. Tutun şunu be, tutun.
Ha, ver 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 sen.
Hakikaten de kolay bir çocuk yapmak.
Susun be, gülmeyin. Çıkın dışarı. Şimdilik siz bakın, hadi bakayım. Hadi. Çıkın dışarı, gülmeyin dedim. Salih, Salih. Bir zabıt hazırla. Karakollara da haber ver bir çocuk bulunmuştur diye.
Emredersiniz komutanım.
Gülme Salih. Koş temiz bir gömlek getir bana hadi.
Baş üstüne komiserim, baş üstüne.
Hadi. Hadi.
Sevgili seyirciler, diğer haberimizde sıra. Ünlü hayırsever iş adamı Asım Aktaş, okul yaptırmak için 200 milyar liralık bağışta bulundu.
Vay be, herife bak. 200 milyar bağışlamış ha. Saffet, Kudret.
Buyur Hüsrev Baba.
Bu adamı yakalayıp getirin. Azıcık da bize bağışta bulunsun. Bizim başımız kel.
Kaçıracak mıyız baba?
Kaçıracağız. Fidyesi ödenene kadar da daldan dala uçuracağız. Hadi bakayım, göreyim sizi.
Emredersin Hüsrev Baba.
Bu ilan ne lan? Bir yaşındaki bebeğimiz Mert kaybolmuştur. Bulanlara ve görenlere büyük bir mükafat verilecektir.